Böyle. Tek plan videolarımıza devam. Tamamen doğal, doğa videoları, samimi, hiç kurgulamadan, editlemeden, işte müziksiz, direkt YouTube'a yüklemek amaç. Burada amaç doğayı göstermek, böyle biraz anlatmak, sohbet etmek, videoları geliştirmek, temalarını, tematik videolar çekmek, şehirde oturup bir videoyu izleyenlere gerçekten fayda sağlamak. Çünkü merak ettiğiniz doğada, doğayı birkaç videoda, birçok kanalda görebiliyorsunuz. Bu kanalda onlardan biri. Tek Plan Doğa kanalın ismi. E, videoları beğenirseniz, abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Bu YouTube algoritmasıyla alakalı e, burada emek vermeye çalışıyorum. Doğru bilgileri, doğru deneyimleri aktarmaya çalışıyorum. Siz de beğen, beğenirseniz YouTube ilgililerin önüne, ilgililerin, bu tarz videolar sadece ilgililerin önüne düşer YouTube'da. Yani doğaya, hayatta tek planları doğaya kaçmak olan, doğaya yerleşmek olan, işte bazen işte kanser hastaları veya diğer hastalıkları olanların hani olmazsa olmaz hayalleridir. Bir an önce doğaya kaçmak vesaire ve doğru bir hayaldir. E, maddi manevi zorluk çekenlerin, psikolojik olarak şehirden bunalanların amacı da doğaya kaçmaktır. Şöyle. E, burada amaç tek plan doğa videoları çekip, e, tabii ki benim avantajım e, plato buralar. Yani film platosu gibi düşünün. Her yer arka plan, her yer background. E, prodüksiyonla ilgili bir sıkıntı yok. Alıyorsun eline kamerayı, anlatıyorsun deneyimlerini. Böyle. Tutunanları anlatıyorsun. Ağaçlara bakın nerelerde tutunuyorlar hayata. Nerelerde tutunuyorlar. Dün bizim bay patates tarlalarını gezerken bir a- a- alıç meyvesi gördüm. Alıç meyvesi. Yarısı kurumuş ama yeniden tutunmuş hayata. Sağdan soldan tekrar kurumuş, yeniden tutunmuş. Mızmızlanmamış, şikayetçi olmamış hiçbir şeyden. Şimdi bakıyorum sosyal medyalara vesaireye, özellikle Twitter'a artık girmemeye gayret ediyorum. Öldük, bittik, yok olduk gibi gibi böyle bir hep bir pesimist bilmem ne. Yok arkadaşlar, yok öyle bir, öyle değil o olay. Hep algı, hep algı, hep algı. Başka hiçbir şey değil. Ya bırakın siyaseti, bırakın devleti, milleti, insanları, dünyayı, size ne? E, kurallara uyun, kurallara uyun. Katma değer yaratmaya gayret edin hayatta. Katma değer yaratmak. Bu illaki devlete vergi vermek tabii ki. Ama katma değer yaratmak insanların hayatını kolaylaştırmak. Katma değer yaratmak nedir? Rastgele söylüyorum. Şu kayayı, şu çıkmış kayayı buradan alıp kırk kilometre öbür taraftaki mermer fabrikasında esteden ve makinelerden geçirip e, yer döşemesi yapabilmektir. Yaşamı kolaylaştırabilmektir.
Yani bir şey üretmekle alakalı. Ha, bunlar da tabii ki öğüt ve akıl vermiyorum arkadaşlar. Ben e, buranın minerallerinden kozmetik, artık kozmetiğin büyük bir katma değer insanların yaşamına dokun, dokunuyor tabii ki. Kadınları güzelleştiriyor ama yaşlıların acılarını görünce ben iki yıldır tıbbi çamurla uğraşıyorum. İleri seviyede yalnız arkadaşlar. Birçok hastanenin baz ürününü karşılamaya başladım artık. Ee, buna finans, hemen kafanızdan para şekillenmesi, ne kazanıyor, ne yapıyor falan değil. Değil. Ee, baktım Türkiye'de büyük bir boşluk var. Uzun zamandır bunun üstüne argeler yapıyorum, çalışmalar yapıyorum. Ee, D R Mineral adıyla tıbbi çamur bazı üretiyorum. Ee, bak bu dere kurumuş. Canlanacak yakında. Yağmurlarımız geliyor. Vallahi buraya gelirseniz, buraya gelirseniz buraya şöyle e, beklentilerinizi nasıl tutacağınızı söyleyeyim. Arkadaşlar misafirim falan olur gelirseniz bak şöyle. Şurada yeşillik oluyor. Burası çok güzel bir yerdir. O söğütler yeşeriyor. Tekrar dere akıyor. Az ilerisi. Geçtim geldim ya. Orada burada közde çay var arkadaşlar. Bir de mangal var. Sebze mangalı vesaire. Et çok seviyorsanız et mangalı var. E başka şey için gelmeyin. Bizde böyle doğal. Şimdi arkadaşlarla buraya geliyoruz. Arkadaşlarla. Kameranın poşetini düşürmüşüm ha. Arkadaşlarla buraya geliyoruz. Bazıları kendilerini kaptırıyorlar. Şehre gidiyorlar. Şehre. Üç günde modları değişiyor. Böyle buraya beyaz gömlekle geliyor ya. Silkiyor tozu. Oturuyoruz, çay içiyoruz. Közde demliyorum ben onlara. Diyorlar ki kaşık var mı? Diyorlar kaşık var mı? Ben de diyorum, tabii kamerada demeyeceğim, kaşık soranı diyorum. Ya dağda kaşık mı sorulur? Doğada kaşık mı sorulur? Bak kaşık. Bak şu kaşık. Arkadaşlar şu <laughs> kaşık ya. Bu sizin herhangi İstanbul'da girdiğiniz herhangi bir kafedeki kaşıktan daha temiz. Emin olabilirsiniz. Bak bunların hepsi kaşık, çay kaşığı. Şöyle. Şu çay, sıcak suya atabilirsiniz. Bak o da çay, kuşburnu. Buradan istediğiniz herhangi bir şeyi gözünüzü kapatın, yüz metre yürüyün, herhangi bir şeyi kopartın yerden suyun içine atın, o çay arkadaşlar. Bu kadar net. Bak en sevdiğim hayattaki ağaçlardan bir tanesidir. Ahlat. Şu ahlat. Ahlat ağacı diye film de vardı ama onun tabii ki bu ahlat arkadaşlar. Dünyadaki belki de en iyi aromayı, aroma çeşitliliğine sahip inanılmaz bir ağaç. Çok karakteristik. Tabii ki ardıç ilk sırada. Binlerce yıl dayanabilen her şeye.
Şimdi doğa öyle bir şey ki doğa. Gelip sıfırdan başlarsın. Sana öyle güzellikler verir ki. Az önce buradan yürüdüm, bir video çektim. Bir, bir önceki videodan bahsediyorum. Şimdi bu kanalın amacı, bu kanalın nihai amacı İstanbul ve diğer e, büyük şehirlerdeki ve Avrupa'daki veya genellikle oradakilerin Anadolu'ya kaçış düşünceleri, yani hicret düşünceleri, yer değiştirme düşünceleri, maddi, manevi, psikolojik. E, YouTube'dan check ediyorlar videoları, araştırıyorlar, bakıyorlar. E, ben şeyle ilgilenmiyorum arkadaşlar. Burada deniz yok. Deniz hikayeleri, Köyceğiz hikayeleri. Onları izleyebilirsiniz. Anadolu, tipik bir Anadolu kasabası burası, ilçesi. Tamamen dağlık. Başka şekilde olsa ben terk ederim burayı. Şu dağlar olmasa terk ederim. Daha da biraz gizem olacaksın. Şunun arkasında ne olduğunu bilmeyeceksin. Yoksa hayatın hiçbir anlamı yok. Şunun arkasında göre, görüyorsan dümdüz. E ben navigasyon falan da kullanmıyorum arkadaşlar. Bilmek istemiyorum. Gizem istiyorum hayatımda. Şu ağaçların arkasında ne var bilmek istemiyorum kesinlikle. Doğaya çıkıp keşfetmek istiyorum. Örnek. Ben de geldim burada zor imkanlarla dört marka kurdum. Ama şu an e, çok çok mutluyum. İşte Bay Patates ayrı büyüdü. Patates franchise'ımız, patates dükkanı ayrı büyüdü. Doktor Mineral ayrı büyüdü. Doktor Bentonit ayrı büyüdü. Zamavil ayrı büyüdü. E, ben de dedim o zaman bu bölgenin jeotermal ihalesini alayım. üç milyon metrekareyi bir buçuk yıl önce aldım. Şu an jeofizik çalışması yapıyoruz. E, size faydam olsun diye bir video çekeyim dedim. Size faydam olsun diye bir video çekeyim. Videoda yürüdüm geldim bir, bir, bir önceki video yüklerim muhtemelen YouTube'a. Şuraya geldiğimde güzel bir sürprizle karşılaştım doğada. Hani iyilik yap bilmem ne demişler ya, alik bilmezse malik bilir. Nedensellik ilkesi. Ee, karşıma çıkanı göstereyim. Aradığımız suyun damarı. Evet. Mineralli suyun tabii ki. Ben videolarını çekeceğim. Önümüz hafta ikinci jeofizik çalışmamız var. Üçüncü pardon. Bakın. Şu su. Bu kayadan çıkıyor. Şöyle kayar diye ben ayakkabı biraz şey. Şu bak. Bu maden suyu. Ne dedin? Ya bu kesin. Maden suyu arkadaşlar, ben şöyle ki. Şu dereceye geldim artık. Şimdi bunda mangan, demir, bikarbonat vesaire var. Şey zannetmeyin ha. Biz X markasının maden suyunu aldık da yerin altından. Tamam eyvallah. Mineralli sudan bahsedeyim o zaman. Demir filtresiyle süzülecek bu su. Türkiye'deki on mineralli su markasının sekizini aynı yapıyor. Almanya'dan geliyor demir filtreleri. Süzülüyor maden suyu olarak. E, mevzuatın önerdi. Bak burada. Şimdi burada burada küçük bir çalışma yapacağız biz haftaya. Des ölçüleri alırız. Tabii buradaki şöyle mini bir sıkıntımız var tabii ki. Buraya bir sonla makinesini tabii derenin içine vuracak halimiz yok. Bu yukarıdan gelmiyor su kesinlikle. Şu Şu aradan bir bakacağız. Özel idareye sormamız lazım. Yol var mı? Ağaç kesemeyiz çünkü ağaç kesmeden sonda makinesini platformu buraya sokmamız gerekiyor. Çünkü Nisan ayında biz maden suyu sondası düşünüyoruz. Ağustos gibi de Ağustos gibi de sıcak su sondası düşünüyoruz. Vallahi bu videoyu izleyen şöyle bireysel daha iyi oluyor aslında da tabii. E, YouTube'da bir kültür var. Arkadaşlar arkadaşlar diye. Doğru ya, bir topluluğa hitap ediliyor ama ben video izleyen sana özellikle seslenmek istiyorum. Ee, o sıkışmışlığın içinden çıkabilirsin. Burada hayat gerçekten keyifli. Ee, biraz da seviyor olman lazım. Hayvancılığı, tarımı. Ee, doğada bir milyon tane olasılık var. Bir milyon. Ya söğüt bak, şu üstümüzdeki her yerde olan, Anadolu'daki tüm dünyada olan söğüt ağacı. Salisilik asit. Ya bunu damıtmak o kadar kolay ki. Kabaca ben mineral kozmetiğin için tabii bitkiselle ilgili hiçbir şey yapmıyorum. Ben yapmayı da düşünmüyorum. Bu dağlarda birçok dağ meyvesi, atıyorum kilosu yüz eurodan satılanlar var kurusu. Yani günde gelip burada on bin liralık da kazanç sağlayabilirsiniz. Ayda üç yüz bin lira. Şu dereler, elinize iki tane pan alın. Pan. Ve serbest bu. Yasak değil. Kırıntı altın madenciliği. Sen diyeceksin şimdi ne altını? Altın. Ya biraz efor gerekiyor. Kas gücü, derenin akması gerekiyor. YouTube'a, YouTube'a derede altın yazın. Ee, bu bölgede yapan bir arkadaşım var. Aylık kırk elli yetmiş bin lira arasında ortalama kazanıyor. Senede bir milyonluk falan. Yan ilçelere falan da gidiyor ama su sezonu yapıyor tabii ki. Yasal ha, şey defineden bahsetmedim. Kırıntı madenciliği. Hatta Almanya'da halk eğitim gibi kursları var bunların. Mış yani, gidip görmedim. Ee, Alman hükümeti günde işte atıyorum iki yüz euro bilmem ne destek de veriyor kırıntı maden arayanlara. Umarım bizim ülkemizde de böyle bir çalışma olur. Çünkü ülke ekonomisine katkı, bu derelerin altında birçok altın var. Tüm dünyaya serpilmiş olan altından. E, derelerde olma nedeni de şimdi detaya girmeyeyim. YouTube'dan bakarsanız daha profesyonel arkadaşlar var. Onlar size anlatır. E, niçin derelerde altın var, bu öz kütle vesaire ile alakalı. Bak böyle de bir güzellik var. Ne demişler? Su sesi, para sesi, öbürüne demeyeyim şey gibi olur. Kadın sesi derler ya. E valla ben oyumu su sesine veriyorum. Su. Duyuyorsun değil mi? Duy duy. Bu kadar güzel. Hatta o zaman şuradan gideyim ya. Şöyle. Yılanlarımıza basmadan tabii ki. Yılana basmadıktan sonra yılan sana saldırmaz. Basarsan döner böyle vurur seni. O da kısmet artık. O da artık kısmet. Şöyle mi git dedin? Tamam böyle gideyim.
Hani derler ya, İsviçre olsa izlerdiniz. Üç İsviçre'ye değişmem yalnız, onu da söyleyeyim bu bölgeyi. Şöyle yapayım, bu da kısa. Böylesine bir video olsun. Buna da başlık ne yazacağım bilmiyorum. Bunu da burada sonlandırayım. Şöyle. Hadi gönlünce olsun bak. Şöyle.